Arkadaşlar selamünaleyküm herkese, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bisküvili klasik anne tatlısı. Bisküvi tatlısı yani bildiğiniz gibi. Şöyle petibörüm var. 1,5 paket kadar. Ben puding kullanacağım. Hazır puding kullanacağım. Kakao da kullanabilirsiniz. Eğer pudinginiz yoksa şeker koyup kakao kullanabilirsiniz. Şöyle ben burada 1,5 yemek kaşığı kadar un kullanacağım. Biraz daha koyulaşmasını istiyorum. Puding daha şey olabilir. Daha cıvık olması için koyu olmasını istiyorum. Şöyle bir kaşık da şeker koydum yemek kaşığıyla. Puding tatlı ama yani un falan koyduğum için tadını belki azaltır diye. Ben şöyle başlayayım. 1 litre sütümüz var, söyleyeyim. Şöyle ben önce bir çırpayım. Pudinge daha böyle şey oluyor, sulu kalıyor. Un koyduğum zaman daha yoğun olmasını istiyorum. Şöyle bir tane puding kullanıyorum. Kakaolu puding kullanıyorum. Tabii herkes istediğini kullanabilir. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir yaramazlık yoktur. Herkes çok iyidir inşallah. Allah herkese iyilik, sağlık versin. Arkadaşlar biliyorsunuz biz taşındık. Niğde'deyiz şu anda. Burası Niğde merkez. Taşındık, yerleştik. Çok şükür, Allah'ımıza bin şükür olsun. Tabii biraz yorgunluğu var taşınmanın, yerleşmenin. Şöyle ben iyice şey yaptım. Şimdi aygazımı alayım. Şöyle. Şöyle alayım ben. Şöyle alayım. Arkadaşlar burada mercimek yapıyorum. Şöyle size göstereyim. Mercimek yemeği pişiriyorum. Siyah mercimek. Şöyle. Yemek olmuyor tabii.
Aygazımızı yaktık. Şimdi kıvam almasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Az kaldı 1000 olmama, inşallah en yakın zamanda 1000 olurum. Eğer hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Şöyle yavaş yavaş karıştıralım, dibine tutmasın. Arkadaşlar şey olsun, koyulaşsın, pişireyim. Ondan sonra yaparken görüşürüz. Arkadaşlar, görüldüğü gibi şöyle pudingimiz çok güzel kıvam aldı. Şöyle. Tadı da çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle. Arkadaşlar, bunun içine margarin ya da tereyağı da koyabilirsiniz ama şu anda kalmamış. İster koyun ister koymayın. Bisküvi pastası hem hafif oluyor hem çok da çayın yanında falan çok güzel oluyor. Şöyle. Şu yanında açıklık var. Kırıkları da şöyle koyalım.
Sıcak. Arkadaşlar abone olmayanlar varsa hala abone olabilirsiniz. Abone ücretsiz biliyorsunuz. Herhangi bir ücret yok. Gerçekten 1000 olmak az kaldı 1000 olmam ama olamadım bir türlü. İnşallah siz desteklerinizi verirseniz olacağım. İstediğiniz boyut tepsilerde yapabilirsiniz. Arada bakıyorum ki hani çekiyor mu? Bazen biliyorsunuz telefonlara durma falan olabiliyor çekerken. Kat daha koyarız, en üstüne dökeriz. Arkadaşlar hava çok güzel bugün gerçekten, günlük güneşlik yine. Sağlık ocağına gittim. Bir alerji gibi şeyim oldu, durumum oldu benim. Böyle vücudumda bir alerji gibi böyle tek tük şeyler çıktı. Doktor da ilaç bile vermedi. Dedi şey dedi, bir şey ısırmış gibi sanki dedi. Böyle bahçelere falan girdik ya. Herhalde ondan oldu. Tam geldi vallahi 1,5 paketti. Şimdi şu yarımları da şöyle şöyle koyalım. Şunları şöyle yerine.
Dolapta şöyle 1-2 saat dinlensin. Ondan sonra yiyebilirsiniz. Hem daha güzel tutsun hem de sıcak sıcak olmaz tabi. Hiçbir şeyi şey yapmayalım şöyle. Şöyle en üstümüze de dökelim. Hiçbir şeyi hiçbir şekilde kalmasın. Hı. Ne? Ha, kalsın tamam. Şey, bana peçete gibi bir şey getirsene. Hı hı. Şöyle arkadaşlar, bitti bu. Ha, şey. Buradan bana şey verir bir. Kafam mı? Şöyle yapayım. Üstüne. Buraya peçete gibi bir şey koyar musun Şevval? Lazım oluyor bak. Şöyle kenarlarını temizleyelim. Tam oldu he. Aldı. Biraz daha fazla yapsaymışsın. Küçük borcama koydum ya, almadı. Şöyle. Hindistan cevizimizi koyalım.
En sona biraz soğuduktan sonra bu dışarıda dolaba koyayım. Ondan sonra nasip olursa yeriz inşallah. En son arkadaşlar şey yaparım. Arkadaşlar, Instagram hesabım Anadolu Tarifleri, Instagram hesabımı ve takip alabilirsiniz. En son video bu kadar olsun. Instagram'dan paylaşırım kesip böyle dilim şeklinde akşam inşallah. Biraz soğuması lazım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Hala abone olmadıysanız. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz inşallah.